Çikolata.
Arkadaşlar
Dubai
Dolandırın çikolata.
bir dakika.
çikolatası ulan
Tamam al al şu
Bir çikolata.
dolandırıcılar ne
senin, al, dur
Nerede?
yaptın?
sakin beyler.
Versene Dubai çikolatası ver.
Çikolata. Çikolata nerede?
Alo al al al, tamam alın alın al,
Nerede? Nerede çikolata?
Çikolata.
tamam al.
Ah, çikolata ver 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 ver.
Al dur al, tamam dur, sakin sakin, şu senin dur.
Ver ver. Ver çikolatayı.
Dur sakin lan, ne oluyor?
Al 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 al.
Beyler gemi çarpıyor.
Çikolata.
Allah dur, kaza yaptık, dur al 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 şunu al, tamam dur sakin.
Çikolata ver. Çikolata. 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 Çikolata.
Beyler
Çikolata ver.
Al
Çikolata.
bitti stok.
demir.
Çikolata.
Bitti
Stok bitti,
Çikolata.
kardeşim, Dubai
stok
Hayır ver dedim, ver dedim.
çikolatası istiyorum.
bitti lan,
Çikolata.
Oğlum versene Dubai
stok bitti.
Çikolata.
çikolatası.
Arkadaşlar kaç kaç, tamam
Çikolata ver.
Ver Dubai çikolatalarımızı ver.
vereceğim. Dur dur vereceğim bir dakika.
Hayır. Ha. Ver.
Dişsiz, diş hayze,
Ver.
kaç arkadaşlar.
Çikolata. Çikolata. Nereye kaçıyor?
Oh, arkadaşlar bir dakika, şöyle bir sığınağıma girmem lazım.
Oğlum yıkarız.
Vallahi of, yepyeni bir dostluk mağarası videosuyla daha karşınızdayım. 5. bölümdeyiz. Arkadaşlar az önce gittim Dubai çikolatası fiyatını bir demir yaptım. Çünkü hiç satılmıyordu arkadaşlar. 5 4 demir miydi? 5 demir miydi? Ulan bir demire ne kadar yoğun bir talep oluştu ya resmen. Vallahi arkadaşlar deli gibi talep oluştu ve bir sürü demirim var. Oğlum kaç demir atmışlar lan bana. Vallahi arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu bölümde Dubai çikolatası fabrikası açacağız ve sınırsız Dubai çikolatası üretimine başlayacağız. Böyle olmaz arkadaşlar. Çünkü yetişemiyoruz vallahi siparişlere, deli gibi bir talep var şu anda. Evet. Ay bir dakika şimdi arkadaşlar demirler kalsın mı bizde? Yok, demir iadesi yapalım vallahi, bir karışıklık olur çünkü. 22 tane Dubai çikolatası vermiştik az önce. Şimdi hepsini bir verelim. Beyler heh, sakin.
O yüzden versene Dubai çikolatalarının hepsini sen
Oo, kaç
Hayır.
aldın.
kaç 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 kaç, geri gittim arkadaşlar.
Hayır. Hayır oğlum çıkamazsın lan.
Oh tamam vallahi arkadaşlar bunlar hala kavga ediyor. Neyse şimdi fabrikayı arkadaşlar nereye yapabiliriz? Biraz daha yapalım arkadaşlar. Çünkü görüntü kirli olur yani bayağı yüksek derecede. O yüzden şuradan hemen dişsiz gemimize bindik arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi nereye yapsak nereye? Evet bence arkadaşlar burası gayet yeterli bu uzaklıkta. Burayı yapabiliriz. Bakın şurada da orman ağacı biyomu var. Şimdi bakın şu taşlık alana bence gayet güzel bir fabrika yapabiliriz. Aynen. Şimdi şuraya arkadaşlar dişsiz uçan sığınağımızı, gemimizi, uçağımızı hatta indiriyoruz. Evet uçağımız iniyor, martılar. Çekilin, ezilmeyin.
Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar bu sığınağı yaptığımız ya.
Evet arkadaşlar inişimizi gerçekleştirdik. Şuradan hemen iniyoruz ve aha da indik arkadaşlar. İşte budur be. Vallahi çok güzel bir iniş yaptık. Şimdi burada yalnız fok balıkları var. Anam. Fok balıkları. Kaçın lan hadi. Git lan buradan. Şimdi burayı yapabiliriz. Aynen arkadaşlar. Bu alan var ya tam fabrikalık bir alan. Buraya tam otomatik bir Dubai çikolata fabrikası üreteceğiz. Çok güzel olacak. Gerçekten inanılmaz işleyecek her şey. Göreceksiniz zaten. O zaman hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bayağı bir malzeme ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar sonunda eşyaları topladım. Bu eşyalar bize gayet yeterli olacak. İnanılmaz bir sistem bekliyor arkadaşlar. Çok güzel, beğeneceksiniz. Şimdi şuradan et de yiyebilirim. Etimi çalmış.
Ya demirlerimizi geri verirsin ya da Dubai çikolatalarımızı ver lan, değil mi beyler?
Evet.
Evet ya,
Ne oldu?
Ulan ver lan
dolandırdın resmen bizi ya. Nerede
Tamam
Dubai
çikolatalar?
beyler bir dakika, sakin, tamam sakin olun.
çikolatası, demirlerimizi ver. Ne var lan?
Demirlerinizi şu an veremem çünkü kullanacağım hepsini fabrika için.
O zaman Dubai çikolatası ver.
Ve dur tamam, yarına kadar süre verin.
Lan Martı bırak getir lan.
<laughs> Ne oluyor?
Etimi çalma lan.
Lan
Çaldı.
Martı et çaldı.
Beni başkanlıktan men ederim.
Aa oğlum ne başkanlıktan men etmesi lan? Vallahi bak sizin Tamam.
Hadi hadi Dubai çikolatalarımızı ver. Yarım saatten fazla
Dubai, Dubai çikolata.
Yarına kadar mühlet verin.
vermem.
Anam hayvan.
Hayır.
Lan buraya Allah'ın belası. Aa lan dur. Tamam beyler. Aa etimi çaldı.
Lan ne çaldı?
Oh.
Lan etimi çaldı. Diş hayze. Siz. Beyler tamam vallahi yarına kadar Dubai çikolatalarınız hepsi hazır olacak. Gel lan buraya. Gel buraya.
Tamam lan. Hadi beyler gidelim.
Sen misin lan etimi çalan? Geber lan geber. Geber.
İşimi çaldı.
Bu ne, hayvanat bahçesine geldik sanki. Hadi yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan.
Ah vur vur.
Yürü.
Uf uf.
Lan dur dur dur.
Beyler dişsizi kaçıralım.
Hepinizi öldürürüm ha. Sus. Sus, dişsizimi elleme vallahi geber.
Ben de al, ben de al.
La çık git. La yine etimi çalıyor. Ah böyle alırım lan etimi. Oh vallahi bu martılar neymiş arkadaşlar. Bir dakika şu etlerimi buraya koyacağım da yalnız bu martılardan daha sıkıntılı canlılar var. O da ekip arkadaşlar. Vallahi ekip resmen paralarını geri istiyorlar. Haklılar ama ne yapayım arkadaşlar, bir anda paraları vermeye başladılar. 22 tane Dubai çikolatam vardı sadece. Neyse hadi bakalım fabrika yapımına başlayalım. Bu eşyaları toplayana kadar vallahi canım çıktı böyle.
Lan ne kadar zor. Onu yapıyorum o çıkıyor. Onu yapıyorum.
Yok bunu yap, ondan bunu yap, ondan şunu yap, şundan bunu yap. Öldüm ya. Neyse şimdi arkadaşlar şu eşyaları ben bir alayım artık yavaştan ve başlıyoruz. Vallahi sonunda büyük gün geldi, artık fabrika yapımına başlıyoruz. Şu eşyalar için daha zaman var arkadaşlar. Bunlar bir kalsın şimdi. Evet. Oh, biraz zorlayacak bizi arkadaşlar ama fark etmez, yapacağız artık bir şekilde. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya bir kapsül hazırlamamız lazım. O yüzden şöylemesine bir alalım şuradan bloklar. Ve buraya arkadaşlar ne gelecek biliyor musunuz? İnek gelecek. Evet, buraya inek koyacağız bir tane. Ondan sonra burayı kapatacağız. Şimdi tamam, burası böyle kalsın, hatta burayı kapatalım arkadaşlar. Dişsizle bu ineği koyarız be. Şimdi dişsiz, diş hayze gel bakalım buraya diş hayze. Şimdi şuradan bir inek bulmamız lazım. Böylece arkadaşlar otomatik süt fabrikası yapacağız. Var ya çok güzel olacak gerçekten. Çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Ana köfte var lan. Lan gel lan, köfte mi güçlü yoksa biz mi dişsiz? Hadi gel kapışalım. Gel lan kaçma. Kapışacağız. Lan be. Evet arkadaşlar ineğimi aldık şimdi. İnek kardeş bekle. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Gel bakayım buraya. Şimdi seni inek kardeş şuraya koymam lazım. Bir dakika. This is yardım. Tut şunu. Tut şunu aslanım. Tamam. Şimdi inek gel buraya. Aha da aldım ve buraya koydum. Çok güzel arkadaşlar. İneğimiz bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dişsiz sen burada kal bir aslanım benim. Burada otur. Hatta ben sana bir tavuk da vereyim mi? Tavuk yer misin? Tavuk yok ya. Sen balıkçısın biraz. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle konuşlandırıcı ekledik. Evet ve buraya da arkadaşlar şöyle kova filtresi ekleyeceğiz. Lan kovamız yok. Kova. Bir dakika, ben kova almadım mı? Allah Allah. Aa, almam arkadaşlar.
Ay şapşal kafam ya. Tamam.
Şimdi arkadaşlar buraya kova filtresini ekledik ve buraya da bir tane kova koyduk görmüş olduğunuz gibi. Lan kaç kova koyduk? 16 kovanı da hep koymayalım. Heh, bir tane kova koyduk. Bu var ya buradan gidecek arkadaşlar. Bu ineğin güzel güzel sütünü alacak, böyle çekecek. Çok güzel. Şimdi ondan sonra şöyle bir resme bakacağım arkadaşlar.
Resimden baka baka yapmam lazım. Buraya da pirinç huni ekleyeceğiz. Tamam, çok güzel. Daha sonra arkadaşlar şöyle buraya normal bir blok gelecek. Aynen öyle. Bir dakika ya. Bize blok lazım. Ben bir tahta alıp geliyorum arkadaşlar.
Al.
Ne? Sağ ol Ahmet. Oğlum vallahi bu dinliyor beni ya. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, tahta tahtadır. Şimdi şuraları bir tahtayla değiştirelim, daha güzel dursun arkadaşlar. Vallahi böyle çünkü çok dağınık duruyor. Şimdi şuraya da yaptık. Tamam, burayı da kapattık. Şimdi bakalım ne ekleyecekmişiz arkadaşlar. Bunun üzerine bir tane oluk ekleyeceğiz. Evet, şimdi şöyle oluğumuzu aldık ve buraya ekledik. Tamam, çok güzel. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya şu bloktan ekleyeceğiz. Lan blok yok, dur geliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da eşya süzgecini koyduk. Harika ilerliyoruz şu anda. Şimdi daha sonra ne yapıyoruz diye soracak olursanız, evet, ne yapıyoruz lan? Dur, beynim durdu arkadaşlar. Lan ne oluyor? Lan havadan demir yağıyor. Ah!
Dubai çikolatası. Dubai çikolatası.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Vallahi delirdi. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle mekanik pompamızdan ekledik görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra da buraya şöyle arkadaşlar sütlerimizin birikeceği tankı ekliyoruz. Evet, şimdi sütlerimizi bu tankta muhafaza edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu tankerimiz sayesinde sütlerimiz buraya birikecek. Şimdi daha sonra ne ekleyeceğiz diye sorarsanız buraya arkadaşlar bir dişli eklememiz lazım da. Oğlum dur, yanlış yere eklemişiz tankeri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ve bunu şu tarafa koyduk muydu? Tamamdır. Şu an çok güzel oldu. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle dişlimizi ekledik görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra buraya ağırlıklı fırlatıcı ekleyeceğiz. Yalnız ondan önce şu fırlatıcıyı buraya bağlıyoruz arkadaşlar ve böyle ekledik görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir fabrika yapacağız cidden. İnanılmaz güzel çalışacak, hiç merak etmeyin. Ya biraz karışık. Evet, çünkü ben de şu anda resimlere bakarak yapıyorum. Video dışında falan başka haritalarda da denemelerini yaptım. O yüzden şu an birazcık ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar buraya da bir tane mekanik pompa ekliyoruz ve buraya sıvı borusu ekledik görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra buraya arkadaşlar bir tane musluk ekliyoruz. Tamam, bakın buradan sütlerimiz gelecek arkadaşlar. Buradan musluk yardımıyla buraya düşecekler. Evet, buraya damlayacaklar daha doğrusu ve burada da arkadaşlar depomuz olacak. Çok güzel. Şimdi buraya da arkadaşlar mekanik kolumuzdan ekleyeceğiz. Evet, onu da buraya ekledik. Yalnız dur, şu an eklemeyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi başka ne ekliyoruz? Şöyle hemen bakıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da bir tane depo ekledik görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra buraya bir tane sandık ekleyeceğiz. Tamam. Şimdi sandık yapalım hemen. Sandık, sandık, sandık hayze, diş hayze. Ben ne diyorum vallahi anlamadım ki hiçbir şey arkadaşlar. Tamam. Şimdi sandığımızı da aldık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sandığımızı buraya koyduk bu şekilde ve buraya da andezit hunimizden ekliyoruz. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Ondan sonracığıma buradan şimdi al diyoruz ve buraya boşalt diyoruz ve tamamdır. Buradaki vincimiz de hazır görmüş olduğunuz gibi. Şimdi başka ne eksik şöyle bakalım.
Bakalım bakalım Demet Akalın.
Son olarak arkadaşlar şuraya bir dişli koyacağız. Bakın şuradaki mekanizmayı çalıştırması lazım. Ve buraya da koyduğumuz zaman tamamdır. Şu anda her sistem birbirine bağlı durumda. Şimdi sadece bunu